Selamünaleyküm. Bugün neredeyiz arkadaşlar? Söğüşçü Apo dayımızın yanındayız. Çok çağırdı kardeş dedi, gel misafirimiz ol. Tamam dayı dedik. Gel, bizim için zaten bir şeyler yapıyor. Gel bir bakalım abi. Selamünaleyküm dayıcığım.
Aleykümselam Beytullah abim.
Abi ne yok dayı şimdi?
Hoş geldiniz Beytullah abim benim.
Bu taraftan gel, bu taraftan gel baba.
Abi şöyle gel. Ha abim de çekse şöyle. Ha çek baba çek.
Bu ne dayı yediğimiz şimdi şu?
Bu süt kuzu kelle söğüştür baba.
Doğradığın ne?
İzmir, İzmir bu dildir baba.
Yok ne? Bu ne? Şu ne? Dil.
Hem dil hem iç yanak hem beyindir baba. Hangisini severseniz biz o şekilde sizlere sunumlarız abi.
Üçü de karışık mı burada?
Evet abim benim.
Hmm. Dil, yanak, beyin.
Evet.
Yani böyle örnek veriyorum, ben de belimde romatizma var dayı.
Abi bu her yere iyi gelir baba.
Ba dizimde, bacağımda, Allah Allah.
Bacağında ağrı varsa, sıvı kaybı varsa baba her yere iyi gelir baba. Her yeri çalıştırır baba.
Sıvı kaybına birebir diyor ne dayı?
Yani yani her yeri çalış.
Tabii baba tabii.
Şurayı al baba.
Aynen öyle baba.
Yani her yeri çalıştırır mı diyor dayı?
Aynen öyle baba. Şu da kremasıdır baba, görüyor musunuz?
Dirhem dirhem beyin.
He, kremasıdır baba.
Burada böyle çatışma sahneleri oluyor, tedirgin olmayın.
Görüyor musun baba? Allah Allah.
Dur dur. Şuraya şey gelmiş dayı.
Ne yazmış abi? Yazana bakma sen, yazsınlar abi.
Yo yo yazma değil. Ee, bir şey gelmiş, onu onaylıyor ya. Onu onayladım.
Beytullah abicim, acı yer misin?
Tabii tabii dayı, acısız olur mu?
Acısız olmaz, Adanalı acı yer.
Abi sen İzmir'den gelmiştin değil mi dayı?
Ya abi ben İzmir'den geldim abi.
Ben seneler önce seni gördüm, seneler önce ha.
Eyvallah, eyvallah kardeşim benim. Sen cansın baba.
Hala hala bıçağı işaret parmağınla tutuyor.
Tabi tabi. Ustanın, ustanın bıçak tutuşu çok önemlidir arkadaşlar.
Normal normalde bıçak şöyle tutulur.
Aynen öyle abi.
Ama dayının özelliği olarak işaret parmağıyla bıçak tutuyor.
Tabi abi bizim de tarzımız odur baba işte.
Kardeşim de dikkat ettim, o da işaret parmağıyla tutuyor.
Evet tarzımız çünkü ustalar ustalarından hep öyle öğrenirler. Beytullah abicim.
Değil mi dayıcığım?
Tabi abicim.
Ona bir ısırık atayım videoyu kapatmadan baba.
Isırık, at, ısırık atalım abi. Şimdi hemen soğanı, soğanı biraz daha doğrayalım.
Söğüşü söğüşle bir ya.
Fazla doğrama, soğan yeterlidir dayı.
Yeter mi baba? Tamam.
Aslında aslında bunun içine he, yeterli he.
Az şöyle. Heh, yeterlidir baba.
Nadımlık.
Fazla soğan.
Çünkü beyaz soğandır. Hiçbir şeyi olmazdır abi bunun.
Tamam dayı. Tezgaha da bak dikkat et, parlıyor.
Krom, kromdur abi.
Yo, tezgah tertemiz, meyveler, sebzeler, her şey.
Kromdur baba. Beytullah abicim bunu nasıl yemeyeceğim baba ya?
Allah var, Allah Allah.
Bunu nasıl
Şu
Değil mi dayı?
yemeyeceğim baba ya?
lokmaya bak hele.
Allah Allah.
Ver hele dayı.
Ye baba ye.
Değil mi bu?
Afiyet, afiyet şeker bal olsun baba.
Buket mi diyorduk dayı?
Söğüş buket abi, söğüş.
Sevgiline, sevgiline götür abi. Sana çiçek yerine ısmarla abi.
Değil mi? Buket.
<laughs> Vallahi.
Buket, buket yani ha dayı, çiçek getir dayı.
Heh. Şöyle aç abi.
Buket, buket.
Aç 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 baba aç.
Dur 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 dayı.
Donunu da giydirek baba. Heh.
Dur acıktım dayı, bırak da yiyeyim hele ya, acıktım dur.
Heh. Ye, ye baba ye. Ye baba ye.
Ya ha, ye ye.
Göm baba göm göm. Allah Allah. Allah'ına kurbanım senin ha. Seni yaradana kurbanım ha.
Şifa olsun. Şifa olsun, şifa olsun. Bak. Paniği de oradan seçti ha, zehir.
Heh, göm baba göm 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 göm.
Nasıl?
Bekleriz Söğüşçü Apo abinin oraya herkes arkadaşlar.
Göm baba göm. He?
Son konuşmayı yap, kapat kapat.
Kapat baba.
Evet Apo abi sendeyiz. Konuşma sende abi, kapanışı yapıyoruz.
Abi sizlere afiyet şeker bal olsun. Ayağınıza sağlık. Bizleri tercih ettiğiniz için sizlere sonsuz teşekkür ediyoruz kardeşlerim benim.
Teşekkürler.
Hayırlı işlerin olsun abi.
Teşekkürler bizden dayıcım.
Eyvallah babacığım.
Bir de ne kadar dayı bu?
Sağ ol babacığım.
Böyle.
Abi iki yüz kırk T L'dir. İçi doludur ve fulldür. Dökmeden yiyene de ikincisi ikramdır kardeşlerim.
Aha.
Varsa cesaret olan benim yanıma çıksın gelsin arkadaşlar.
<laughs>
Bekliyoruz, hadi bakalım.
Hadi Söğüşçü Apo dayıma da buradan vedalaşıyoruz.